Erkek kadın fark etmez. Ateist dindar ile, Alevi Sünni ile, Müslüman Hristiyanla, Yahudi ile evlenebilir. İtikat, ideoloji, mezhep, din aşka engel değildir. Yaygın inanca göre din, inanç farkı evlenme engeldir diye bilinir. Hatta biraz daha yaygınlaştırırsak bir Alevinin Sünni ile evlenmesi de büyük bir sorun. Peki Kur'an-ı Kerim'de bu konuda ne söyleniyor? Kur'an-ı Kerim'de bir erkekle bir kadının evlenmesi için istenen şart Maide suresi ve Nisa suresi 25'te görüldüğü gibi evrensel kriterler, dinsel, inançsal kriterler değildir. Yani iffet, namus, aldatmayacak, kandırmayacak, dürüst olacak, yalan söylemeyecek, evlilik sözleşmesine bağlı olacak. Bir evlilikte beklenen şey budur. Bir insan evlendiği kadından ve evlendiği erkekten bir kadın ne bekler? Onu kandırmamasını, aldatmamasını, yalan söylememesini, başkasıyla zina etmemesini, yatağını başkasıyla paylaşmamasını, onunla olmasını. Onu söylüyor. Bu iki ayetteki dört kriter de bunu söylüyor. Bir inanç şartı getirmiyor. Müslüman olacaklar, mümin olacaklar. İtikat, ideoloji, mezhep, din aşka engel değildir. Ateist dindar ile, Alevi Sünni ile, Müslüman Hristiyanla, Yahudi ile evlenebilir. Erkek kadın fark etmez. Sadece insanların kafasını karıştıran soracakları tek bir soru olabilir. O da Bakara 221. ayet. Niye müşriklerle evlenmeyin diyor. Ha, müşrik kim? Benim görüşüme göre müşrik o gün Mekkeli saldırganlardır. Savaş anında geçerli olan bir durumdur. Bugün yine İstanbul işgal edilirse bir takım Türk kadınları kalkıp da İngiliz subaylarıyla bunlar güçlüdür, memleket artık onların eline geçti diye evlenmeye kalkarlarsa bu ayete göre haram işlemiş olur. Onu yasaklıyor.